Bana bir eğlence.
Geldim Hacivat geldim. Al sana eğlence.
Aman ne yapıyorsun Karagöz'üm, öldüreceksin beni.
Tabii seni güldüreceğim Hacı Cavcav.
Aman Karagöz'üm, beni ne güldür ne de öldür.
Olur Hacı Cavcav, hemen döndüreyim seni.
Dur Karagöz'üm dur, başım döndü.
Hayrola Hacivat, başın niye döndü?
Başım dönmedi Karagöz'üm, başım döndü.
Ben de onu diyorum Hacivat, başın niye döndü?
Yahu bu Karagöz beni deli edecek.
Haydi Hacı Cavcav, kimi gelineceğim?
Yakın tut, yakın lan.
Gelin demedim Karagöz'üm, deli dedim.
Gel. Sen dedin ya gel, gelin gelecek diye.
Gelin falan yok Karagöz'üm.
Geçmiş olsun Hacivat, kim deli?
Ben delirdim Karagöz'üm ben.
Bak bak zavallı deliydi zaten.
Yar bana bir akıllı, yar bana bir akıllı.